Sayın seyirciler, Heybeliada Sanatoryumu'nun Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmesi sonrası yetkililerden net açıklamalar gelmeyince bu kez sağlık örgütleri Heybeliada'ya gitti. Ancak polis doktorların, mimarların ve adalıların sanatoryuma girmesine izin vermedi.
Buradaki riskli alanın oluşmasının sebebi biz değiliz, sizsiniz. Keza bizim görevlilerimizin burada... Memurlarınız da bakın yan yana sizden, siz, sizden, sizden dolayı, sizden dolayı herkes mesafeli oluyor. Sizden...
Tabip Odası, Mimarlar Odası ve Türk Toraks Derneği'nin Heybeliada Sanatoryumu önünde yapacağı ortak basın açıklamasına polis izin vermedi. Ada iskelesinde durdurulan hekimler meydanda yapmak zorunda kaldılar açıklamalarını.
Yani bu sanatoryum gerçekten Türkiye'nin tüberküloz
İstanbul Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Pınar Sayıp, Diyanet'e devredilen sanatoryumun sağlık dışında kullanılmasına seyirci kalmayacaklarını açıkladı.
Bütün halkımız için kıymetlidir. Bütün ülkemiz için kıymetlidir. Yok edilmesine seyirci kalamayız. Pandemi döneminde bütün hekim kayıplarımızın çoğunu e, göğüs hastalıklarından ve göğüs cerrahisinden olmuş durumdadır. Onların yüzü suyu hürmetine en azından sağlık kurumu olarak değerlendirilmesini talep ediyoruz.
Ortada çekişeceğimiz, didişeceğimiz bir şey yok. Bu yılın başından beri böyle bir kampanya başladık.
Salgın başladığından bu yana pandemi hastanesine ihtiyaç olduğunda Türk Toraks Derneği seksen yıl boyunca akciğer hastalarını iyileştiren Heybeliada Sanatoryumunu önerdi Sağlık Bakanlığı'na. İmza kampanyası da başlatılmıştı. Ancak sessiz sedasız Diyanet'e devredildiği ve İslam Eğitim Merkezi olacağı ortaya çıkınca tepkiler büyüdü. Önce Diyanet gerekirse iade ederiz dedi, sonra Sağlık Bakanlığı iade olunursa dedi. Net açıklamalar gelmeyince sağlıkçılar ve ada sakinleri eylem yaptı.
Atatürk Havalimanı'na pistlerinin kırılarak pandemi hastanesi yapılırken buradaki bir sağlık tesisinin Diyanet İşleri'ne devredilmesi tamamen aymazlıktır.
Sanatoryumda bin dokuz yüz seksen dört doksan sekiz yılları arasında görev yapan göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Benan Çağlayan da adadaydı.
Biraz önce sözünü ettiğim kapının önünden, kapının içerisinden
Sanatoryumun aslında bir okul olduğunu ve sağlık sistemi için de ne kadar önemli olduğunu bizzat yaşadıklarıyla anlattı. Sağlık Bakanlığı'na seslendi.
otuz beş kiloya düşmüş verem hastalarının hasta yakınlarının sırtı, sırtında içeri girdiğini ve oradan yürüyerek çıktığını kendi gözlerimle görmüş bir hekim olarak söylüyorum bunları. Sahip çık sanatoryumuna, sahip çık hastanene.